C H P Genel Başkan Adayı Özgür Özel Bakırköy cezaevinde Gezi tutuklularını ziyaret etti. Ziyaret sonrası açıklama yapan Özel, Gezi'ye de Gezi'den dolayı haksız olarak burada yatan herkese de sahip çıkıyoruz diye konuştu.
Değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün biz hepimiz Gezi'deydik. O gün Gezi'yi savunan herkes neyi savunuyorsa bugün savunmaya devam ediyoruz. Ağaca da, çevreye de, doğaya da, kültüre de hassasız.
C H P'de Genel Başkan adayı olan Grup Başkanı Özgür Özel Gezi tutuklularını ziyaret etti.
Bakırköy Kadın Cezaevi'nin önündeyiz.
Geçtiğimiz günlerde Osman Kavala, Can Atalay, Tayfun Kahraman ve Ali Hakan Altınay'la tutuklu gazeteci Mercan Yanardağ Silivri'de ziyaret etmişti. Bu ziyareti ise İstanbul Bakırköy cezaevinde tutuklu bulunan Mücella Yapıcı, Çiğdem Mater ve Mine Özerden'e oldu. Özel'e C H P İzmir Milletvekili Gökçe Gökçen'le C H P İstanbul Milletvekili Ali Gökçek de eşlik etti.
Değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Bakırköy Kadın Cezaevi'nin önündeyiz. İzmir Milletvekilimiz Sayın Gökçe Gökçen ve İstanbul Milletvekilimiz.
Özel ziyaretlerinin ardından kameralar karşısına geçti. Kirada oturan Mücella Yapıcı'ya darbenin finansörlerinden biri diye iddianame yazıldığını vurguladı.
Üzerinde bir dairesi olmayan kirada oturan Mücella Yapıcı'ya darbenin finansörlerinden biri diye iddianame yazıyorlar. O gün altmış yaşında olan, bugün altmış altı yaşında olan Osman Kavala'nın hakkındaki iddiaların hepsi daha önce izlediğimiz Gezi davalarında çöktüğü halde tekrar kapıları açıp salmıyorlar. Başka suçtan tutuklu bulundurup o suçtan beraat ettiği halde o sırada yeni bir Gezi davası açıyorlar. Ve içerideki arkadaşlarımız niçin burada yattıklarını bilmiyorlar.
C H P'li Özel hasta tutuklu ve hükümlü sorunlarının çözülmesine ilişkin Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'a çağrıda bulundu.
Değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Bakırköy Kadın Cezaevi'nin önündeyiz. Mücella Hanım aylardır çok hasta, daha doğrusu bir takım semptomlar var ama kelepçeli muayene ve ring aracıyla hastaneye gitmeyi reddettiği için ailesi de çok üzülüyordu, kendi de çok acı çekiyordu. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'a buradan açık çağrımızdır. Bizim ne desteğimiz gerekiyorsa mecliste yirmi dört saat çalışmaya hazırız ama hasta tutuklu ve hükümlü sorunu çözülmelidir. Gezi onurumuzdur. Gezi'ye de, Gezi'den dolayı haksız olarak burada yatan herkese de sahip çıkıyoruz.